Ali Kadıköy Regi Bar'da. Bence yalnız değil.
Birader sen bir uzasana.
Tamam ya, sinir yapma.
Sevimli psikopat.
Saat geç oldu Selin.
Neyse ki burası sabaha kadar açık.
Hadi eğlendin artık, hadi gidelim.
Benimle dans etmeden mi?
Zorunda mıyım?
Yok, değilsin. Mesela burada biri bana yazsa, benim için kavga eder misin?
İşim olmaz.
Ne yaparsın? Beni bırakıp gider misin?
Şöyle yaparım, kolundan tutarım, hadi gidiyoruz derim. Hadi gidiyoruz.
Ya hayır, daha çok erken. Sen git.
Selin yürü hadi, hadi.
Kız kaçırıyorlar. Hey, kız kaçırıyorlar. Bu çocuk beni rahatsız ediyor.
Selin ne yapıyorsun?
Arkadaşım lütfen dışarı çıkar mısın?
Çek şu elini, nereden arkadaşın oluyorum lan senin?
Çıkar mısın?
Abicim, arkadaşım o benim zaten.
Ya yeter bu tiyatro, yeter! Acı çekiyorsun. Tiye alarak atlatabileceğini sanıyorsun. Patladın kızım sen, haberin yok. Yardıma ihtiyacın var, farkında değilsin. Hayır bu gerizekalı mekanda mı durmak istiyorsun? Dur o zaman.
Ali, kalmak istemiyorum. Beni de götür. Ben eve girmek istemiyorum.
Hani hastanede bana demiştin ya, senin içini görebiliyorum diye. Senin de içinde acı çeken küçük bir kız çocuğu var.
Ben acı çekmiyorum. Sadece nefret ediyorum.
Kendini kandırıyorsun. Acı çekiyorsun. Nefret böyle bir şey değil. Nefretin ne demek olduğunu çok iyi bilirim ben.
Lütfen sus. Sen beş yaşında bir kız çocuğunun babasız kalması ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben hep kendime kızdım. Benim yüzümden çekip gitti sandım.
Hala öyle sanıyorsun.
Hayır.
Evet. Sen hala kendini suçluyorsun.
O bizi bırakıp gitti. Ben hep hayaller kurdum. Acaba babam neye benziyor? Şimdi nerede? Ne zaman döner?
Bence de yapman gereken bu. Bazen sadece ağlar insan.
Ama ben çok utanıyorum.
Utanma, ağla. Tamam, geçti. Hadi git.
Ali!
Emre? Hoş geldin oğlum.
Ne ayaksınız lan siz?
Ne diyorsun lan?
Gördüm oğlum sizi, gördüm. Sarmaş dolaştınız. Boynuzluyor musunuz lan beni?
Şşş, sakin ol şampiyon. Hiç öyle sandığın gibi bir durum değil oğlum.
Ya ne olacak lan? Kızı benim yanımdan kaçırıyorsun, sonra barda beraber takılıyorsunuz. Ne anlayacağız bundan?
Bana bak. Ağzını bozma, efendi ol.
Bozarsam ne olur? Onu bir desene. Bozarsam ne olur?
Arkadaşlığımız bozulacak, sonra konuşuruz.
Ulan ne arkadaşlığından bahsediyorsun lan sen haysiyetsiz herif. Kızı onu de bana. Kızı...
Ne diyorsun lan sen? Git.
Senin...
Kimi yiyorsun lan ha?
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir gülsen güneşe baksa bir yanına.